Tuğçe Hanım, Atatürk Parkı'nda neler yapıyoruz? Nasıl bir çalışma yürütülüyor burada?
Evet, Atatürk Parkı'nda şu anda yeşillendirme çalışmasını yapıyoruz ve peyzaj düzenlemesi yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Parklarımız çocuklarımıza açılacak, onlara hazırlık yapıyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde.
Nasıl bir görünüm kazanacak Atatürk Parkı?
Atatürk Parkı daha yeşil bir park olacak.
Hı hı.
Ve oyun gruplarımızda boyama çalışmaları yapıyoruz. Spor aletlerimizde boyama çalışmaları yapıyoruz.
Hı hı.
Atatürk büstümüzü boyadık, kapılarımızı boyuyoruz.
Hı hı.
Daha renkli, daha yeşil bir park bizi bekleyecek.
Sokağa çıkma kısıtlamasının kaldırılmasından sonra çocuklarımız güvenle oynayabilir mi parkımızda?
Tabii çocuklarımız daha güvenli bir şekilde, daha yeşil bir parkımızda oynayabilecekler.
Hı hı. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür.